Sevda Dalgıç hakkında çıkan değişim haberlerine isyan etti. Arka Sıradakiler'de hayat verdiği Özge karakteriyle ünlenen Sevda Dalgıç katıldığı bir YouTube programında samimi itiraflarda bulundu. Dalgıç her ay hakkında çıkan değişim haberlerine de cevap verdi. Arka Sıradakiler dizisinde hayat verdiği Özge karakteriyle yıldızı parlayan Sevda Dalgıç son hali şaşırtmıştı. Hakkında çıkan değişim haberlerine isyan eden Sevda Dalgıç dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Yüzündeki değişimi ve kaslı görüntüsüyle dikkat çeken 37 yaşındaki oyuncu Sevda Dalgıç Bir Başka adlı programa İrem Erbaş'ın konuğu oldu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar ile büyük bir değişim geçirdiğini gözler önüne sererken Sevda Dalgıç hakkında çıkan haberler ve gelen yorumlara yanıt verdi. Sevda Dalgıç açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Estetik yok demiyorum. Burnumda var ama diğer taraflar benim Allah'a şükür. Ufak tefek dokunuşlar var. Çok fazla da değişim olduğunu sanmıyorum kendimde. Bazen haberlerden sonra yorumlara bakıyorum. Klavye delikanlılıklarını görüyorum. Kendine aynada bakmadan gelip yorum yapıyorlar. Dalgıç evlilik sorularına ise teklif olsun bir daha konuşalım. Bu sene içerisinde planlarımız var yanıtını verdi.